Çok güzel. Hazır böyle güzel bir şey yapmışken niye bir tane daha aynısından yapmıyorsunuz?
Neyin aynısından yapmıyorum?
<laughs> Yani güzeli yakalamışken hep aynısından, hep aynı şeyden yapsan, mesela bir albümde hep aynısı olsa, güzel bir şey, aynı şarkı tabii.
Aynı şarkı mı? Ne kadar zekisin biraz, hiç aklıma gelmemiş.
Yani ama ekstra şeyler yapıp böyle marjinal denemelerde yanılmaktansa, <laughs> değil mi böyle?
Hep aynı şarkı 10 tane mi? <laughs> Yani hiç aklıma gelmedi, süper. <laughs> Süper bir fikir Hamit bak.
Tamam, kötüydü, kabul ediyorum yani, çok da iyi.
Aynı şarkıdan 10 tane. <laughs> Coverlarını yaparken teşekkür ediyorum.
Çok güzel arkadaşlar, gerçekten çok beğendim. Orkestrayı da çok beğendim. Böyle bir programda çalışmak ister misiniz?
Hayır deyin. Hayır deyin. Kız atlama hemen. Bu bitli tayfaları hep böyle.
Ama o hoşlandı benden, bak ne güzel bak.
Hayır. <laughs>
Yok vallahi çok ciddiyim arkadaşlar. Düşünürseniz oturup konuşalım.
Hayır. Kutsal. Satıyor muyuz öbür arkadaşları değil mi tatlım?
Ben, evet, benim de arkadaşım.
Tabii.
Ben orkestramı zaten değiştirmem. Ama daha iyisi olur, daha şey yapar o zaman.
Ama baştan sattın, baştan sattın, sattı baştan sonunda.
<laughs> Yok, şaka söylüyorum. Benim orkestram bir tane.
<laughs> Yani şimdi yemezler, söyle söyle.
<laughs> Vallahi bir tane.
O tenor sesli harika adam nerede?
Bir tane. Annem bile çok seviyor orkestramı benim.
<laughs>
Şimdi hayatında iki dönem var.
Hı hı. Bir milat öncesi, bir milat sonrası.
91'den sonra Nazan Öncel'den önce, Nazan Öncel'den sonra diye böyle 91'den sonra başka bir döneme aynı nakaratın olduğu o albümle beraber, bir hadise var albümüyle beraber yeni bir döneme geçti.
Hı hı. Hı hı. Bir hadise varla, evet. Hı hı.
Ne oldu? Ne oldu da bir ara mı verdin? Bir şey mi oldu? Neden böyle bir şey?
Hayır, ara vermedim. Süründük işte. Yani aslında ben o 20 senelik zaman içerisinde çok kapı kapı dolaştım ama senden mantı bile olmaz kızım dediler bana.
Ne olmaz dediler?
Mantı bile.
Mantı bile olmaz dediler.
Mantı bile olmaz dediler. Hatta çok yakın...
Onun da ne? Yok bir şey öyle.
Ha, duyamadım ne dedi? <laughs> Kaçırdım bir şey.
Allah'tan dediklerim çok duymuyor.
Çok işte yakın bir tarihte Gitme Kal Bu Şehirde ile ilgili olarak bir duyum aldık biz. Bana dediler ki Türkiye genelinde 1500 adede yakın yerel radyo var. Büyük radyoları saymıyorlar, metropoldekileri.
Evet. Birçok radyo var, evet.
Evet, birçok radyo var ve bu radyoların içerisinde yapılan bir istatistiğe göre Gitme Kal Bu Şehirde ilk günden bu yana en çok istek alan tek şarkı olarak seçilmiş.
Türkiye radyolarında en çok istek alan parça bugüne kadar.
Türkiye radyoları. Evet. Evet, böyle bir şey, haberiniz var mıydı dediler bana. Ben böyle bir şeyden haberim yoktu ama gurur duydum tabii. Ve oraya bağlayacağım.
Evet.
İşte mantı bile olmaz diyen insanlar zaman içerisinde ben bu Gitme Kal Bu Şehirde falan ne olur okuyun Allah aşkına deyip o zaman işte popülerlerine, starlarına falan götürüyordum. Kimse şarkılarıma prim vermiyordu, burun kıvırıp geçiyorlardı falan.
Evet, evet.
Sonunda ben okumak zorunda kaldım o şarkıları.
Çok çektin sen. Çok çektin, çok çektin, çok çektin, çok çektin yavrum, çok çektin.
Ah, bilemiyorsun be çok. <laughs> Sonra ışığı gören geldi. Işığı gören geldi.
Evet.
Anladım ki keramet Nazan'da, bestede ya da işte işin sihri Olin'de iki kere rafine.
Evet.
<laughs> Reklam da aldınız.
Evet.
<laughs>
<laughs> Osman Güneş. Osman Bey.
Alo.
İyi akşamlar, iyi geceler.
İyi akşamlar Beyaz.
Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler deyiz. Buyurun, dinliyoruz biz sizi. Nereden arıyorsunuz?
Ben İstanbul'dan arıyorum, Zeytinburnu'ndan.
Evet, buyurun, dinliyoruz Osman Bey.
Nazan Hanım'a bir sorum olacak. Sen Beni Öldürüyorsun şarkısını çektiğiniz klip çok güzel. Bu tarz çalışmanızı arttırmanızı istiyorum.
Ay çok teşekkür ediyorum. Onu biliyor musunuz? Ben çok severek o çalışmayı yaptım Aşit'le birlikte. İlk defa kamerayı elimize alıyorduk. Neden olmasın diye atlamadım.
Göç albümünden.
Göç albümünden bahsediyor arkadaşımız. Ve Sen Beni Öldürüyorsun zaten o albümde çok sevdiğim şarkılardan bir tanesiydi benim için. Ve insanlara da ulaşmasını arzu ediyordum. Ben şimdi beni sevenlerime ihanet etmek istemiyorum. O tarz şarkılarımı, Göç albümdeki şarkılarımı 10 tane bir şarkıyı bir araya getirirsem zaman zaman tekrar göç tarzındaki albümlerimi tekrar süreceğim. İçiniz rahat olsun.
Oldu mu?
Çok teşekkür ederim Nazan Hanım'a.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Beyaz Bey, size bir sorum var.
Tabii buyurun.
Sizden bir ricam olacak.
Tabii buyurun. Programı bitirin.
Bu huysuz bir şey yok.
<laughs> Evet.
<laughs> Öyle bir şey yok.
Evet.
Rica ederim. Beyaz Show'a çıktığınız zaman bir şarkı söylemiştiniz. Huysuz Şov'a, pardon.
Evet, evet.
<laughs> Düzeltiyorum.
Evet.
Bu Gaydar Guppak Cemile'yi söylemiştiniz.
Evet, Gaydır Guppak Cemile'yi söylemişim. Evet.
Rica etsem bir daha söyleyebilir misiniz?
Tabii, tabii, tabii. Neden olmasın? Sen iste, ben sana ne istersen söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Osman, aramızda bir parçanın lafı mı var ya? Sana söylemeyeceğim, kime söyleyeceğim? Hadi başlayalım arkadaşlar hep beraber.
Gaydara bak emeğine nasıl oluyor? Çok üçkağıtçısın.
Evet.
İnsanları ümitlendirip söylemiyorsun.
Aman Osman gitsin diye.
Yazık değil mi Osman'a?
Gönlü olsun Osman.
Başka Osman var mı? Nasıl çok Osman var değil mi? <laughs>
Ay çok yoruldum biliyor musun? <laughs>
Ben vallahi utandım şimdi yani senin adına.
Şimdi Nazan Öncel için rock'ın anası diyorlar.
Hı.
Yani böyle bir şey var. <clears throat> Böyle bir duyum var.
Hı hı.
Bu bir kesimin çok fazla hoşuna giderken bir kesimin pek fazla hoşuna gitmiyor. <laughs> Eleştirenler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu senin seçtiğin bir şey miydi? Rock'ın anası konumuna gelmek?
Hayır.
Yoksa rock'ın gerçekten de anası mısın? Rock'ın anası var mı? Rock'ın anası sen değilsen kim bu rock'ın anası? Yani bizim için önemli olan rock'ın anasını bulmak. Biz onu, önemli olan o yani. Ben çünkü doğdum, büyüdüm, bu rock'ın anası yok bizde ya. Bak 27 yaşına geldim, ben hala eve gece dönerken annem soruyor bana, oğlum rock'ın anasını buldun mu? Bulamadım anne abi.
Ay ben senin anan olayım Ay ağlama ağlama, meme veririm birazdan. <laughs>
Çok zorlanıyorum Nazan.
Şimdi ben
Çok gücüme gidiyor yani. <laughs>
çocuğum ana olduk işte.
Evet, nedir bu rock'ın anası?
<laughs> Bir defa ben <laughs> rock'ın anasından önce, ben her şeyden önce bir
Bakalım sohbeti. Rock'ın anasından önce başka bir şeyden bahsedelim.
kendim anayım, kendim bir anayım.
Evet, tabii bir annesiniz, anasınız.
Ya, o başka bir şey, o duygu. Şimdi müzikal anlamda evet, evet 21 yaşında, 22'ye girecek Mart'ın 19'unda.
Kaç yaşında erkek çocuğunuz var, bir tane evladınız var. Allah bağışlasın. Ne güzel, ne güzel.
Ne güzel değil mi?
Ne güzel, tam mı?
Ay, <laughs> tabii harika bir duygu.
<laughs> Evet.
Çok keyifli çünkü birlikte büyüdük. Ne kadar güzel misket oynayarak falan.
Evet.
Şimdi rock'ın anasına gelelim. <laughs> Babasını sonra söyleriz.
<laughs> Gelelim. Babası Erkin Koray olarak zaten tescillenmiş, biliniyor.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Onu herkes kabul ediyor herhalde değil mi Erkin Koray'ı rock'ın babası olarak? Rock müziğini seviyor musunuz arkadaşlar? Onu sorayım ben. Ben çünkü Şebnem Ferah'ta başkalarında hep R'leri söyleyemiyoruz ya. Habire rocker'lar bize geliyor. Bütün R harfi var.
<laughs> Rak rak diye diye.
<laughs> Var bir gün ruhumu teslim edeceğim rock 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 derken burada. Beynime kan gitmiyor her sefer.
Bir cevaplayayım mı? Soruna izin verirsen.
Tabii buyurun.
Şimdi ben her şeyden önce ismimin, adımın önüne ünvan konmasını çok fazla sevmiyorum.
Evet.
Ünvanlardan hoşlanmıyorum daha doğrusu.
Hı hı.
Ama birileri böyle bir şeye layık görüp böyle bir ünvan takıyorlarsa ben bunu hak etmeye çalışacağım herhalde en azından.
Evet.
Bana düşen budur, başka bir şey değildir.
Peki kitlen kim? Şu andaki yani bu son albümden sonra rockçılar mı dinliyor? Rock felsefesine inanmış insanlar mı dinliyor? Yoksa nasıl bir kitle var?
Yok.
Genç mi? Ortaya nasıl bir kitle? Nasıl bir kitle var ya?
Ay her türlü kitle var, kitle işte.
<laughs> Aa, soramadım.
Yani bu 60-70 milyon bir ülkede yaşıyoruz.
Evet.
Efendim yaptığım her albümü öyle ya da böyle bir şekilde kabullendi insanlar ve sevdiler.
Evet.
Bana kucaklarını açtılar. Ben de elimden geldiğince doğru ve güzel şarkılar ve kendi arzu ettiğim şeyleri yaptım. Bir defa samimiyet vardı yaptığım şarkılarda.
Evet, evet.
Bu samimiyet insanların gözünden kaçmıyor. Biraz önce de söyledim, kazara yakalanmış keşifler değil yani bunlar, emek isteyen şeyler ve o kitlenin içerisinde çocuklar da var, büyükler de var, işte orta yaş kesimi insanlar da var.
Tamam. Birçok insan var ve <laughs> genel kitle.
Evet, yani bu ülkenin insanı, bu ülkenin insanı özetle.
Evet. Peki Bahar Güneş telefonda. Bahar Hanım.
Efendim, merhabalar.
Merhabalar. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Buyurun, dinliyoruz sizi.
<clears throat> Konuşmak istiyorum Beyaz Bey.
Tabii konuşun. Konuşmak istiyorum mu var mı? Konuşun.
Yani Nazan Hanım biraz bekleyebilir demek istiyorum. Mümkünse eğer.
Tabii.
Tabii tabii buyurun.
Sizi ilgiyle, çok büyük bir ilgiyle izliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Radyo döneminizden beri takip etmekteyim.
Çok teşekkürler.
Bakın, evet.
Çok sağ olun.
Çok beğeniyorum.
Bunun arkasından bir şey gelecek ama
Devamlı.
Dur bakalım.
hayırlısı bakalım. <laughs> Ben yine teşekkür etmeye devam edeyim de.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ben müsaadenizle iki teşekkür daha edeyim.
Güzel.
Çekileceğim zaten kenara.
Hayır, devamlı.
Şey yapmayayım yani. Siz de ben.
Bence de kesin teşekkür etseniz iyi olur.
Şuralar ne güzel tuş için ideal espriler bunlar ama orkestram yok.
Hadi çocuklar.
Sizde de bir numara yok.
Ama söyleyeceğim.
<laughs> Oo! Oo!
Kız ne oldu?
Alo.
Bir oyna.
Alo. Alo.
Siz ne güzel olmuşsunuz orada ya. Çocuklar açılmışsınız. Buyurun Bahar Hanım, özür dileriz.
Alo.
Buyurun.
Alo.
Buyurun.
Sizden bir ricam olacak Beyaz Bey.
Tabii buyurun.
Kesinlikle tarzınızı değiştirmemenizi rica edeceğim. Yani bu şekilde kalın lütfen. Çok güzel, çok hoşsunuz.
Sağ olun.
Esprileriniz muhteşem.
Çok teşekkürler.
Hakikaten.
Çok sağ olun.
Yalnız gece biraz geç vakit olduğu için
Ne katlanacak? Gülü seven diken.
İşte böyle bir program herkes izleyemez diye şey yapıyoruz biz yani.
işte bizim gibi insanlar izleyebiliyor sizi.
Söylesene gülü seven dikenine katlansın de. Gülü seven dikenine katlansın.
Gülü seven dikenin.
Dikenine katlansın. <laughs>
Dikenine katlanır, evet.
Evet.
Çok haklısınız Nazan
Değil mi?
Çok güzel.
Hanım.
Değil mi şimdi?
Son katlanır kısmını alamadık biz onu şey yapalım.
<laughs> Bilmiyorum.
Gülü seven.
Yardımlarından dolayı Nazan Hanım'a teşekkür ederim.
<laughs> Rica ediyorum önemli.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz Bahar Hanım. Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Gerçekten çok seviliyorsunuz.
Kırmadınız, programımıza katıldınız. <laughs>
Alo, alo. Devam edeceğim.
Evet.
Çok iyi fikir.
Alo.
Alo Bahar Hanım.
Şimdi Nazan Hanım'a sormak istiyorum, izin verirseniz.
Buyurun. Buyurun.
Buyurun.
Böyle genç, güzel ve dinamik olmayı neye borçlusunuz?
Ay aslında sağlıklı yaşam için hiçbir şey yapmıyorum. İşte şu adam şahittir, bilir. Bir nemlendirici dahi yüzüme sürmeyen bir insanım. Günlük yaşamda makyaj yapmayı sevmiyorum. Koku moku da yoktur.
Yok, onu ben şey yaptım, alayım diye birden.
<laughs> Sanıyorum çok müzik yaşatıyor herhalde diye düşünüyorum.
Çok dinamiksin sahiden de ya. Yani gerçi yaş da geçkin değil ki senin.
Şey var.
Kaç tevellüt?
Şimdi yaştan bahsetme.
Hayır hayır, çok ciddiyim.
<laughs> Sus.
Doğum kaç?
Ay sana ne? <laughs> Deli mi ne?
Ya sana ne olur mu Nazan? Bana söylemeyeceksin ki, kulağıma sor.
Ay o. <laughs>
Doğum kaç Nazan?
Bak annene şikayet ederim.
57! Arkadaşımızın doğum.
Hayır. Değil. Değil.
Alo.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.